Kapat ağzını. Yaz üstüne de kuşbaşı. Yeşillik falan ne olur?
Abi.
Hah, tamam hadi. Tamam. Güneşte durma bari. Şöyle iç tarafta dur hadi.
Abi kolay gelsin. Sağ olun. Bize dört tane kıyma, iki tane ciğer. Aynen. İki ciğer, dört tane de kıyma. Kıymanın iki tanesini ayrı paket yapalım. İki, ikisi de soğansız olan.
O soğansız olanlar.
Yani onlar ayrı paket.
Hayır, tamam.
Ha, gerçekten nefes.
Sizin salatalar falan normal.
Aynen.
Ne kadar oldu ablam böyle?
yüz yirmi lira abi.
yüz lira. Adresimizi alalım.
Fevzi Paşa Nedim Bey'in son durağındayız.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.